Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size e, T B D E iki bin on sekizde taşıyıcı sistem davranış katsayılarının taşıyıcı sistemlere göre verildiği e, tablo dört biri açıklayacağım. E, bu şekilde biz de taşıyıcı sistem davranış katsayısını e, alabileceğiz. Bu genelde yanlış yorumlanıyor. Hem de bu yorumu e, ortadan çıkacağız, ortadan kaldıracağız. Hem de e, daha e, doğru ve daha gerçekçi bir tasarım yapmış olacağız. Örnek olması açısından ben sadece e, betonarme taşıyıcı sistemlerle olan A e, grubu olan taşıyıcı sistemleri e, listeme aldım. Bu B'ler için, C'ler için, e, hepsi için e, geçerli. En çok kullanılan betonarme olduğu için ben betonarmeyi aldım. Taşıyıcı sistem davranış katsayısı R, e, binada oluşan deprem kuvvetinin ne kadarının süneklikle, ne kadarının e, dayanımla karşılaşa, karşılanacağını belirten bir katsayı. E, dolayısıyla e, R A'nın da e, buradan e, çıktığını biliyoruz. Dolayısıyla deprem yükü azaltma e, katsayısının bir fonksiyonudur R. Yani taşıyıcı sistem davranış katsayısına göre e, deprem yükünün ne kadarını e, dayanımla, ne kadarını e, süneklikle veya şekil değiştirme karşılanacağını e, bunu da buluyorsunuz, bulabiliyorsunuz. A on bire bakalım. A on bir ne diyor? Tablo dört birde. E, taşıyıcı sistemi e, çerçevelerden, yüksek sünek çerçevelerden oluşan, yüksek sünek çerçevelerden oluşan betonarme sistemler. Bunda R'yi kaç alacağız? Böyle bir sistemde R'yi kaç alacağız? Böyle bir sistemde R'yi sekiz alabiliriz, yedi alabiliriz, altı alabiliriz, beş alabiliriz, dört alabiliriz, üç alabiliriz, iki alabiliriz, bir alabiliriz. Bu tarafa doğru gittikçe, bu tarafa doğru gittikçe güvenliğiniz, e, binanızın e, güvenliği artar. A on beşe de bakalım. A on beş ne diyor? A on beşte boşluksuz perde artı çerçevelerle oluşturulmuş yüksek sünek bir betonarme taşıyıcı sistem. Burada R'yi kaç alabilirsiniz? Burada R'yi yedi alabilirsiniz, altı alabilirsiniz, beş alabilirsiniz, dört alabilirsiniz, üç alabilirsiniz, iki alabilirsiniz, bir alabilirsiniz. Yönetmelikte sadece tablo dört birde şunlar yazar ama bunlar da tablonun içeriğidir, geri kalan kısmıdır.
Yani sekiz alabilirsiniz çerçevede. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ne isterseniz e, almanız mümkün. Şöyle de düşünmemiz lazım. Şöyle de düşünmemiz lazım. Diyelim ki bin ton bir e, bin ton bir e, yatay kuvvet, deprem kuvveti oluştu. Siz sırf çerçevelerden oluşan bir sistem oluşturduğunuz zaman betonarme yüksek sünek bin sekize böldüğünüz zaman yüz yirmi beş ton çıkar. Yani bu ne demektir? yüz yirmi beş tonu, yüz yirmi beş tonu siz dayanımla karşılarsınız. bin eksi yüz yirmi beş, o da ne eder? sekiz yüz yetmiş beş. sekiz yüz yetmiş beş tonu da dayanımla karşılayacağınız anlamına gelir. Ama R'yi yine yüksek sünekte beş alırsanız, A on birde yine beş alırsanız ee, ne olur? bini beşe bölerseniz iki yüz ton çıkar. Demin yüz yirmi beş tondu, şimdi iki yüz ton çıkar. Bu sefer yüz yirmi beş tonu değil de iki yüz tonu dayanımla karşılamış olursunuz. Geri kalan sekiz yüz tonu süneklikle karşılamış olursunuz. Dikkat ederseniz bu tarafa doğru gittikçe R yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir dayanımla karşılayacağınız kuvvet daha büyüyor ve şekil değiştirmeye daha az güveniyorsunuz. Şekil değiştirmeyle binanın daha az e, deprem enerjisi sönümleneceğini varsayıyorsunuz. E, sisteminiz tamamen boşluklu perdelerden e, oluşuyor. Yani deprem yüklerinin tamamının e, boşluklu perdeler tarafından e, karşılanacağını varsaydınız. Ne alabilirsiniz R'yi? yedi alabilirsiniz, altı alabilirsiniz, beş alabilirsiniz, dört, üç, iki, bir. Bu tarafa gittikçe de e, süreklilikle karşılayacağınız deprem kuvveti azalır. Genelde A on biri siz ne yapıyorsunuz? A on bir işte betonarme çerçeveler, yüksek sünek betonarme çerçeve. Direkt sekize alıp geçiyorsunuz. Ama bu iş aslında o kadar basit olmamalı. Evet, sekize yönetmelik izin veriyor. yediye, altıya, beşe, dörde, üçe, ikiye, bire olduğu gibi. sekize de izin veriyor ama sekiz sınır değer zaten. Bunu düşünürken sadece sizin tasarladığınız e, binanın taşıyıcı sistemini düşünmeyeceksiniz. Evet, betonarme, yüksek sünek, kolonlardan, kirişlerden olan bir sistem düşünmüş olabilirsiniz ama bulunduğunuz bölgede, bulunduğunuz bölgede işçilik çok kötü. İşçilik çok kötü. Kontrol çok sağlanamıyor. Donatlar istediğiniz şekilde konmayabiliyor. Pas paylarına uyulmayabiliyor. Etriyelerin aralarına gerektiği kadar uyulmayabiliyor. En iyi kim bilir işçiliği bölgede tasarım yaptığını siz bilirsiniz. Dolayısıyla o zaman benim işçiliğim çok kötü. Ya ben burada sekiz almayacağım, burada ben yedi alacağım. Veyahut da altı alacağım burada. İşçiliğe güvenmiyorum. E başka bir bölgede, başka bir bölgede yapı denetimin kontrolü iyi değil. Ben tasarlıyorum ama R sekize göre yüksek sünek A on bir tasarladım ama yapı denetim doğru düzgün kontrol etmiyor. Veya gerektiği gibi kontrol etmiyor.
E, bundan da emin değilim. E, riskim var. E, o zaman yapı denetimin kontrolü çok iyi değil. E, binam çok iyi kontrol edilmiyor. Bunu da biliyorum. Yap, bulunduğum bölgede. E, en iyi ben bilirim onu da. Bulunduğum bölgedeki yapı denetim firmalarını veya nasıl denetlendiğini. O zaman ben bunu sekiz yapmayacağım. Burada da bir risk var. Ben bunu o zaman altı alacağım. A on bir seçeceğim, altı alacağım. A on bir seçeceğim, beş alacağım. Aa, benim bölgem çok iyi. Benim bölgem çok iyi. Muhteşem kontrol var. Ustalarım çok iyi. Demir ustalarım çok iyi. Kalıp ustalarım çok iyi. Zemin etüdüme muazzam güveniyorum. Her şeyim dört dörtlük. E tamam, sekiz alırsın o zaman. Ha, bu, bu durumda bile daha düşük alabilirsin. sekizi alırsın. Bir adam geldi, dedi ki benim tamam ben e, biraz korkuyorum. Biraz korkuyorum. Ben ne yapmam lazım? Benim binamı biraz daha şöyle e, herkesinkinden biraz daha güvenli yap. Ama çerçevelerden olsun, kolon kirişlerden olsun. Bundan da ödün vermiyor ama biraz daha dayanımı iyi olsun diye düşünüyor. E o zaman tamam A on bir seçeceksiniz. sekiz değil de iki seçeceksiniz R'yi. Niye? Adam binasının biraz daha şey olmasını istedi. Ee, diğerlerine göre daha az hasar görmesini istiyor veya dayanımın nispeten göreceli olarak fazla olmasını istiyor. O zaman dayanımla e, karşılayacağınız kuvvet fazla olmalı ki şekil değiştirmeyle e, veya şekil değişikliğiyle karşılayacağınız kuvvet az olsun. iki girerek A on bire göre tasarladığınız zaman nedir? bin tonsa beş yüz tonu dayanımla, beş yüz tonu da şekil değiştirmeyle karşılamış olursunuz. Bakın tam R'yi bir aldığınız zaman ne oluyor? Hiç şekil değiştirmeye ihtiyacınız kalmıyor. bin ton, bin bölü bir bin tamamını dayanımla karşılamış olabiliyorsunuz. Ve hiç şekil değiştirmeye ihtiyacınız bile kalmıyor. Yani şekil değiştirme kapasitesi çok az bile olsa veya da hiç olmasa bile teorik olarak sizin binanız e, ayakta kalabilir. Dolayısıyla buradaki değerlere göre sırf taşıyıcı sisteminiz değil, bölgenizdeki işçilik, yapı denetimleri, kontrol durumu, zemin etütlerinizin durumu, şantiye şeflerinin durumu, e, imalatın uygunluğu veya denetlenmesi, onlara göre aslında buraya sizin karar vermeniz lazım. Yani o R'ye tablo dört bire baktım sekiz. sekiz alamaz, sekiz alamazsın. İstanbul'daki kontrol farklı. İstanbul'daki kontrol farklı. Ee, işçilik farklı. Şantiye şeflerinin kontrolü farklı. Ee, atıyorum e, işte Iğdır'ın bir e, ilçesi veyahut da Tunceli'nin bir ilçesi veyahut da Konya'nın bir ilçesi. E, oranınki farklı. Bu iyi veya kötü anlamda söylemiyorum. O ilçede e, çok e, Edilebilir. E, çok iyi e, yapı denetim şirketleri de vardır. Çok iyi kontrol ediyordur. E, o zaman e, maksimumları da alabilirsiniz. Ama o ilçede kontrole güvenmiyorsunuzdur. İşçilikte problemleriniz vardır. Denetleneceğine inanmıyorsunuzdur. O zaman R'yi de düşük alacaksınız. Yani aslında buraya dediğiniz şey sırf şey değil. Ee, işte kolon kirişler oluşuyor. E, sekiz alacağım. Yok öyle değil. Ee, donatı demir e, işçiliğiyle de ilgili, kontrolle de ilgili. Bunların hepsiyle e, ilgili. Veyahut da vatandaşın e, istediğiyle de ilgili. Artı şunu da söyleyelim. E, başka ne etkili olabilir? E, bitişik duvarlar yapıyorum ben. Çerçeveli sistem, yüksek sünek, bitişik duvarlar yapıyorum. A on bir sekiz aldım. Tamam, öteleme ile ilgili duvarların derzli veya dersiz olmasıyla ilgili bir kıstas var ama her halükarda bu binada deplasman olur. Deplasman olduğu zaman da, deplasman olduğu zaman da duvarlar e, kısmi perde gibi çalışır. O halde sizin perdeleriniz birleşikse, e, çerçeve işlerinde e, kolonlarınız birleşikse demek ki burada da rijitliği de dikkate alacaksınız. Demek ki sekiz almayacaksınız. Duvarlarınız bitişikse ne alacaksınız? yedi alacaksınız, altı alacaksınız. Neden? O da bir rijitlik verir. Her ne kadar duvarda olsa ötelemeyi engeller ve kuvvetleriniz biraz daha artabilir. Dolayısıyla bunlar dikkat ediyorsanız sadece taşıyıcı sistemle ilgili değil, işçilikle de ilgili, kullandığınız malzemeyle de ilgili, yapı denetimin çalışma prensipleriyle de ilgili. Yine dört bire baktığınız zaman karma sistemler var. Karma sistemler ne, nasıl oluşuyor? Karma sistem demek şu demek. Karma sistemde hem yani kolon, kiriş, perde ile ilgili bir konu değil karma. Karma da şu demek, süneklik düzeyi anlamında karma. Yani karma şudur. Hem sınırlı süneklik düzeyi olan elemanlarım var, hem yüksek süneklik düzeyi olan elemanlarım var. Yüksek ve sınırlıyı karıştırırsam karma oluşur. Yoksa hem kolonum var hem perdem var. E demek ki benimki perde. Şey karma, böyle bir şey değil bu. Sınırlı süneklik düzeyi olan elemanlarım var. Bu perde olabilir, kolon olabilir. E, yüksek süneklik düzeyi elemanlarım var. E, perde olabilir, kolon olabilir. Onların ikisini de aynı sistemde kullanırsam karma bir sistem oluşmuş olur. Yani sınırlarla yükseği e, birlikte e, yapıyorum. Yine baktığımız zaman A yirmi birde, A yirmi birde karma sistemleri ele alır. Süneklik düzeyi sınırlı çerçevelerle yüksek perdeler birleştiği zaman ne alabilirsiniz R'yi? altı alabilirsiniz, beş alabilirsiniz, dört alabilirsiniz, üç alabilirsiniz, iki alabilirsiniz, bir alabilirsiniz. Güvenliğiniz artar. Dayanımınız artar. Bu tarafa gittikçe güvenliğiniz artar. Dayanımınız artar. E yine tamam, benim sistemim çerçevelerden oluşur betonarme. Artı e, süneklik düzeyi yüksek perdelerim de var boşluklu. E, altı benim işimi görüyor ama işçiliğim kötü. Güvenmiyorum. E, düşürdüm bir Bir, beşe düştüm. Yine A yirmi bir seçiyorum ha. E, yapı denetimde kontrol etmiyor. Ondan da çok emin değilim. Gidiyor geliyor, beton dökülürken orada değil. Donatlara bakmıyor, paspayına bakmıyor, etriyeleri ölçmüyor. Biraz daha düşürdüm, dört işte. Gördünüz mü? dört aldım. Tamam, A yirmi bir seçeceğim. A yirmi bir seçeceğim. Ama bulunduğum bölgeye göre e, benim için dört almam e, karmada uygun. Ha, bu dört görünce sanmayın ki sınırlı çerçeve. Süneklik düzeyi sınırladım. Yok. Yine karma olarak çalışıyorsunuz. Sadece R'yi dört alıyorsunuz. Bu R katsayısının bina e, e, sünekliğiyle alakası yoktur. Yani sekiz aldım, süneklik düzeyi yüksek. dört aldım, süneklik düzeyi bilmem şu. Alakası yoktur. Organik bir bağ yoktur bunun. R katsayısının süneklik düzeyiyle organik bir bağ yoktur. E, süneklik düzeyi bir e, sistemin e, kapasite veyahut da elemanların kapasite hesaplarının yapılıp yapılmaması ile ilgili bir kapasite kavramıdır. Süneklik düzeyine bu kapasite hesapları belirler. Yoksa R belirlemez. R sadece ne kadar dayanımla ne kadar e, şekil değiştirme karşılayacağınızı belirler ve size maksimum sınırları verir ki neden? İşte on almayın, on beş almayın, yirmi almayın diyerekten böyle bir e, durum e, ortaya çıkar. E, asmalen yapacaksınız. Asmalen e, çerçeve artı e, boşluklu perdelerden oluşan bir sistem. Nedir? Karma seçiyorsunuz. A yirmi üç. Ne alıyorsunuz? altı. altı. E, asmalen sistemlerde bir kere asmalen sistemlerde bir kere e, kirişleriniz yatık. Rijitlik probleminiz var. Bina öteleme probleminiz var. İşçiliğim kötü. İşçiliğim kötü. altı almayacağım, beş alacağım. E, yapı denetimi de kontrol etmiyor fazla. E, dört alacağım. Dolayısıyla A yirmi üç seçeceğim bina ama R'mi dört olarak e, asmolen sistemlerde e, kullanabileceğim. Yani A yirmi üç seçersem altı alabilirim, beş alabilirim, dört alabilirim, üç alabilirim, iki alabilirim, bir alabilirim. Sınırlı, Türkiye'de çok e, kısıtlı biliyorsunuz yapımı zaten. E, sınırlı çerçevelerden bir sistem yaptım. E, nedir? dört alabilirim R'mi, üç alabilirim, iki alabilirim, bir alabilirim. Güvenlik artıyor dikkat ediyorsanız. Artı dikkat ederseniz sınırlıya gittikçe şekil değiştirmeleri azaldığı için deprem enerjisi e, absorbe etme durumu dayanıma biraz daha fazla önem vermişler ve R'leri biraz daha sanki küçük tutmuşlar. Öyle görüşüyor. E, sınırlı çerçeveyle çözdüm. dört ama yapı denetime güvenmiyorum. E, düştüm artık R'yi üç çözeceğim ben burada. E, da, şeye de güvenmiyorum. İşçiliğe falan da R işte ikiye göre yapacağım sınırda da. A otuz birde. Dolayısıyla burada R katsayılarının süneklik düzeyiyle organik bir bağ yoktur.
Verilen R katsayılarının hangi sistemlerde kaç olarak kullanılabileceğini yazdım. R katsayısını belirtirken duvarların bitişik olup olmaması, oradaki işçilik durumunuz, bulunduğunuz bölgedeki yapı denetimlerin e, olaya bakışı, kontrol mekanizmalarının nasıl olduğu ona göre e, belirteceksiniz ve e, durum kötüye gittikçe siz de R'nizi kötüye doğru götüreceksiniz. E, yani yapı denetimi kontrolü çok güzel, işçilik çok güzel. Orada yedi alınıyorsa yapı denetimi kötü. Kötü derken kontrolü istediğim şekilde değil, işçilikler iyi değil. Demirci ustaları demirden anlamıyor, kalıpçı ustaları kalıptan anlamıyor, dediğimi yaptıramıyorum. O zaman sen de dört alacaksın. Muazzam işçilik, ustalık yedi alırken senin kötü işçilik, ustalık ve denetiminde senin de yedi alman mantıklı mı? Değil. İşte sen de bir tasarımcı olarak bunları bileceksin ve öngörüm, öngörülü olarak e, işçiliğe göre, yapı denetimin çalışmasına göre sen de R'yi ayarlayıp tolere, oradaki hataları tolere imkanına gideceksin. Veyahut da vatandaş istiyordur dayanımlı çok. E, tamam sekiz olabilir ama vatandaş parası da çoktur. Parası da çoktur. Tamam dayanımlı istiyordur. R'yi bir alacaksın ve yine yüksek sünek yapacaksın. Dolayısıyla tablo dört birin bu şekilde değerlendirilmesi ve bu şekilde de projelerinizi tasarlamanızda fayda var. İyi çalışmalar.